Bu terimi hep hekimin ceza sorumluluğu olarak algılıyoruz. Bütün literatürde böyle geçiyor. Ama aslında bunun altında yatan e, anlam tüm tıp mesleği mensupları için. Bunun iç, içine e, tabipler de giriyor, hemşireler, hasta bakıcılar, eczacılar, efendim diğer alanlarda çalışan ama tıp mesleğine destek veren herkes giriyor. Çünkü hepsinin sorumluluğu var. Bir de e, başlangıçta ben Neslihan Hocam'dan özür dileyeceğim. Çünkü ben sunumu yapar yapmaz çıkmak zorundayım. Ankara'ya Kalkınma Bakanlığı'na bir toplantıya gitmem lazım. Bu nedenle ben bitirip biraz çıkacağım. Kusuruma bakmayın ama sizi de dinlemiştim ben. Evet, bu şimdi bir yandan açalım. Buyur hocam sen. Şimdi öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Hep e, doktorlarla tartıştığımız e, nokta diyeyim. Bizim bakış açımız da hekimlerin bakış açısı, sağlık çalışanların bakış açısı bir eyleme e, daima farklı oluyor. Çünkü sizler bir hastaya müdahale ettiğinizde veya tedavi ettiğinizde bir mesleğinizin gereğini yerine getirdiğinizi, iyi bir şey yaptığınızı düşünüyorsunuz. Bir yandan da bu kişiye şifa dağıttığınızı, bunun karşılığında ne istediğini düşünüyorsunuz. Gerçekten de haklısınız. Adama o müdahaleyi yapmasanız veya tedavi yapmasanız ya ağrılar acılar içinde kıvranacak ya da ölüp gidecek. Halbuki biz hukukçular böyle bakmıyoruz. Biz daima olaylara çünkü tersten bakıyoruz. Kulağımızı tersten gösteriyoruz. Siz özellikle cerrahi bir müdahale yaptığınızda veya genital muayene yaptığınızda veya işte ağzını açıp kişinin o dolguda kullandığınız tıbbi terimi o aleti soktuğunuzda ağzına bizim için açımızdan suç işliyorsunuz. Biz bunu söylediğimizde bütün böyle dikkatler geliyor. Nasıl oluyor? Çünkü biz ceza hukukunda her şeyi kurallara bağlamaya çalışıyoruz. Bakın, hukukun bilim olmasının zaten sebebi bu. Biz sosyal alanda karşılaşılan sorunları kurallar haline getirmeye çalışıyoruz. Yoksa meclisteki adamlar ben yaptım oldu diye yasa çıkartmıyorlar. Ve bu kurallar yaparken de ceza hukukunda tipiklik unsuru dediğimiz bir unsur var. Ceza kanununda normlar yazılıdır. İşte her kim bir kimseyi öldürürse müebbet hapis cezası alır. Her kim bir kimseye acı verecek şekilde müdahalede bulunursa şu kadar ceza alınır diye. Bakın burada sizin hangi amaçla hareket ettiğiniz, niye yaptığınız, adama şifa mı dağıtıyorsunuz, güzellik mi yapıyorsunuz, kötülük mü yapıyorsunuz? Yasa bununla uğraşmaz. Der ki her kim bir kimseye acı verirse, her kim bir kimseyi öldürürse şu kadar ceza alır. Peki sizin ceza almamanızın altında yatan temel nedir?
Ne oluyor ki ceza almıyorsunuz? Veya hukuksal deyişle sizin hareketinizi hukuka uygun hale getiren şey nedir? Bakın ceza kanununda hukuka uygunluk sebepleri tek tek sayılmış. Kanun hükmünün yerine getirilmesi. Örneğin hiç kimse sizin evinize paldır küldür giremez. Ama birisine borcunuz varsa ve borcunuzu ödememişsiniz, icra memuru çilingir marifetiyle dahi kapıyı açtırır, içeriye gelir, sizin L C D televizyonunuzu alır götürür. Niye? İcra iflas kanunun hükmünü yerine getiriyor. Meşru müdafaa. Bir kişi size saldırdığında kendinizi koruyacaksınız. İnsandan bunu bekliyoruz. Öyle durmanızı Hazreti İsa gibi beklemiyoruz. Yine ceza almazsınız. Bir hakkın kullanılması. Örneğin çocuğunuzun terbiye hakkı vardır. E, e, aşırıya kaçmamak şartıyla kulağını çekebilirsiniz. Ama bunu başka bir kişiye yaptığınızda bir hak kullanımı söz konusu değil. En önemlisi ise tıp mesleğinin ilgilendiren ise ilgilinin rızasıdır. Bir hakla ilgili rıza gösterme kapasitesine sahip kişi o harekete rıza gösteriyorsa eylemi hukuka aykırı olmaktan çıkartır. Örneğin şu makale benim. Herhangi birisi buradan gelip de alıp götürür ise ben arkamı döndüğümde hırsızlık suçunu işler. Ama ben evet alabilirsiniz dediğimde aslında onun tipik, tipik hukuka aykırı eylemini hukuka uygun hale getiriyorumdur, suç olmaktan çıkartıyorum. Şimdi gelelim tıp mesleği mensuplarına. En önemli husus da bu zaten. İlgilinin rızasının olması şart. Yani siz belirli çok istisnai haller dışında ben iyilik yapıyorum diye müdahale edemezsiniz. Yani cerrahi işlemi bırakın, muayene dahi edemezsiniz. Çünkü bize göre bir kişinin saçını çekmek bile kişiyi yaralamaktır. Veya çok mesela cinsel saldırı, saldırı suçuna bakın. Şu an eski e, ırza e, tecavüz suçu e, kalkmıştır yedi yüz altmış beş Türk Ceza Kanunu'yla. Yeni kanunda cinsel saldırı olarak geçer. Vücut boşluğuna cisim sokmaktır. Mesela Emir Hocam her gün bu suçu işliyor. Her gün bir vücut boşluğuna ağız cisim sokuyor. Öyle değil mi hocam? Yapıyorsunuz. Peki ne oluyor da cezalandırılmıyorsunuz? Çünkü hastadan aydınlatılmış onan dediğiniz veya mağdurun rızası dediğiniz bir belge alıyorsunuz, imza alıyorsunuz. O imza alınmadığı takdirde, ki aslında ben biliyorum ki uygulamada doktorların pek çoğu tek tek bunu yapmıyorlar. Ya bu böyledir, şu şöyledir, bunun riskleri budur, sonunda bu olur falan değil. Daha girişte kayıt edilirken o görevli kişi kimse yardımcınız bir kağıt uzatıyor. İnsanlar da okumadan çat diye imza atıyor. Aydınlatılmış onan alınmış oluyor.
Peki bu böyle mi olmalı? Bir kere ilgilinin rızasından da aldıktan sonra da göreceğiz bunun ne olduğunu. Tıbbi müdahalenin hukuka uygunluğu için şunların olması lazım. Bir kere mutlak surette yetkili sağlık personeli tarafından yapılacak. Yani bu da yetkiliden de kastımız şu. Yani tutup bir genel cerrah adamın kafatasını açmayacak. O onun işi değil. Bunun da nerede olduğu zaten gerekli yönetmeliklerde bu ana dal uzmanlıkları, yan dal uzmanlıkları, kimin nereye neyi müdahale yapabileceği belli. Aydınlatılmış hastanın rızası mutlaka gerekli ve tıp biliminin verilerine göre gerekli ve bu verilere uygun bir müdahale olması lazım. Yani endikasyon olması lazım. Durduk yerde bir hasta size geldi, rızası da var. Ya ben bu kulaklarımın uzunluğundan çok şikayetçiyim, hiç sevmiyorum. Bunları keselim atalım. Böyle bir şey yaptığınızda hastanın rızası olsa dahi suç işlemiş olursunuz. Tıbben bir endikasyon gerekli. Ama bunun istisnası nedir? Estetik cerrahi, orada güzelleşme uğruna iyileşme adına olmaksızın dahi bazı müdahalelerde bulunabiliyor. Ama onun da açıklaması şu, işte kişi kendini güzel hissederek ruhsal açıdan iyileşiyor. Ve bir de tabii şey var, e, cinsiyet değişimi var. O da yine cinsiyet değişimi bizim kanunlarımıza göre durduk yerde olmuyor. Gerekli olması lazım, tespit edilmesi lazım. Şimdi aydınlatılmış onam nedir? Riskleri, yararları ile alternatifleri ve onların da risk ve yararlarını kapsayan tedavi uygulamasının hekim tarafından, bakın bu çok önemli, hekim tarafından yeterli düzeyde ve uygun şekilde açıklanması ve hasta tarafından hiçbir tereddüde yer kalmayacak şekilde. Şimdi ben görüyorum uygulamada, yani biz de hasta oluyoruz, yakınlarımız hasta oluyor. Hastanelere gidiyoruz, aydınlatılmış onamı bir görevli bayan uzatıyor. Birçok kişi de okumuyor, çat diye altına imza atıyor. Yani benim babam açık kalp ameliyatı oldu, kapakçıkları değişti. Ameliyata giren üç doktor da benim çok samimi arkadaşımdı. Beni oturttular. İşte dediler ki bunda yüzde on mortalite oranı vardır, şu vardır, bu vardır. Ona göre bir karar verdik. Ama hasta babam, babama hiçbir şey açıklamadılar. Babam Allah, Allah rahmet eylesin girdi ameliyatını oldu, çıktı sağ salim kurtuldu. Olmayabilirdi de. Ve bunun neticesinde de ben dönüp bu doktorlara, ya kardeşim siz benim babamı aydınlattınız mı? Aydınlatmadınız. Riskleri söylediniz mi? Söylemediniz deyip soluğu Cumhuriyet Savcılığında alabilirdim. Ve bir de hastane aleyhine, doktor da niye uğraşır? Doktor zaten maaşa talip ediyor. Aslanlar gibi koskoca hastane var, tazminat davası açabilirdim. Ve o noktada şunu deme şansımız yok. Ya işte sen benim arkadaşımdın da ben iyi niyetle yaptığımda da falandı da filandı da.
Bakın, iyi niyeti, iyi niyet kuralı diye bir kural var aslında. Medeni Kanun'un ikinci maddesinde. İyi niyet esastır diyor. Onu hukuk fakültesinin birinci sınıfında medeni hukuka giriş dersinde hocalarımız öğretiyorlar. Biz ikinci sınıfta o iyi niyet kuralını tam ters ediyoruz. İyi niyet diye bir şey yok hayatta. Sürekli kollamanız lazım kendinizi. Çünkü bizim ceza hukukunda karşılaştığımız olayların çoğunda nasıl sizi ters köşeye yatırırız diye insanlar düşünüyorlar. Zaten biz bunu pek çok sunumu yerde yaptığımızda doktorlar gelip ya biz bu kadar kötü müyüz, biz bu kadar kötü şey mi yapıyoruz? Hayır, tam tersine Allah eksikliğinizi göstermesin. Yani doktorlar olmasaydı halimiz ne olur? Yani tıp bilimi bu kadar ilerlemeseydi bu kadar kaliteli yaşayamazdık. Ama bizim bunları bu kadar sert şekilde anlatmamızın nedeni doktorların kendilerini kollamaması. Şimdi bunun, bu rıza olayının nerelerden kaynaklandığını gösteriyor. Bakın en başta anayasada var. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. İşte bu Türkiye'de tıbbın ilerlemesinin, e, hastaların da devletten, sosyal devletten sağlık hizmeti beklemesinin temel kuralı. Bizde bir normlar hiyerarşisi vardır. Her şey anayasaya dayanmak zorunda. Daha sonra hasta hakları yönetmeliği, tıbbi deontoloji nizamnamesi. Bakın bunların hepsinde aydınlatılmış onamın olması gerektiği tek tek e, söylüyor. Benzer şekilde Türk Ceza Kanunu doksanıncı maddesinde e, aynı hüküm var. Efendime söyleyeyim yine organ ve doku alınması, saklanması, meslek kuralları, gördüğünüz her yerde onam var. Bizim için Yargıtay kararları çok çok önemli. yetmiş yedi tarihli, yani bugüne göre çok eski bir kararda dahi rızanın hukuken geçerli olabilmesi için kişinin sağlık durumunu, yapılacak müdahaleyi ve etkileriyle sonuçlarını bilmesi, bu konuda yeteri kadar aydınlatılması gerekir. Bu itibarladır ki ancak aydınlanmamış, aydınlanmış rıza hukuken değeri olan bir rızadır. Aydınlama sizler için çok önemli. Yani dediğim gibi benim eşyamı alır iken al git kardeşim dediğimde rıza var. Hırsız suçunu işlemiyorsunuz. Ama tıpta böyle bir şey yok. Tek tek açıklamanız gerekiyor. Ya niye yapıyorsunuz? Neden yapıyorsunuz? Nasıl yapacaksınız belki gerekiyorsa. Özellikle bundan sonra riskleri, başka bir işlem gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Tabii bunu tıp fakültesinde ders verir gibi veya diş hekimliği fakültesinde ders verir gibi tek tek uzun uzun ayrıntılı anlatmanız gerekmiyor. O hastanın yap- anlayabileceği kadar basit bir şekilde ama bizzat doktor tarafından yapılması gerekiyor.
Burada söylemişti zaten, her ne kadar külfet olarak gözükse de bir külfet değil. Bu e, hekimlerin haksız şikayetle e, onlara karşı açılan dava, haksız davaların önüne geçilmesi için çok çok önemli. Ve iki işlevi var. Teşhis ve tedavinin gereği gibi yerine getirilmesine ilişkin olarak hastanın bilgilendirilmesi, buna güvenlik aydınlatması diyoruz. Bir de müdahalenin hukuka uygunluğunu sağlamak için ondan rıza alınması. Evet, bu müdahalede benim rızam var demesi kişinin. Bunları anlattım zaten. Şimdi aydınlatmanın söz yasada rızanın yazılı olması gerekiyor. Ama aydınlatma doktora kalmış. Bunu sözlü olarak da yapabilir. Ama biz özellikle büyük cerrahi müdahalelerde bunun mutlaka yazılı olması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü usul kanunları, yani yöntem kanunlarıyla hakları içeren kanunlar birbirinden farklıdır. Örneğin suçların neler olduğunu ve suç teorisindeki neler ol, neler olduğu, zincirleme suç nedir, kim iştirak haline suç nasıl işlenir, bunlar hep Türk Ceza Kanunu'nda anlatılır. Ama bir yargılamanın nasıl yapılacağı, ispatın nasıl gerçekleştirileceği ayrı bir kanundan, ceza muhakemesi kanunundadır. Aynı şey özel hukuk için de geçerlidir. Mesela bizim öğrencilerimiz hep ondan kafaları karışır. İkinci sınıfta biz onlara suç teorisini anlatırız. Üçüncü sınıfta tek tek suç tiplerini anlatırız, önemlilerini. Hep işte bunu nasıl ispat edeceğiz, nasıl ispat edeceğiz, ispatın nasıl olacağını son sınıfta anlatırız. Şimdi burada hak var. Sözlü de yapabilirsiniz. Peki hakkınızda dava açıldı, mahkemeye çıktınız, anlatıyorsunuz ağır cezada. Ya Sayın Başkanım, ben bunu aydınlattım. Hani ispatı? İspat yok. Unutmayın, insanlarımızın çoğu Allah üzerine, namusları üzerine yemin ederler. Gözlerinizin içine baka baka cayır cayır, cayır yalan söylerler. Ben bunu çok kez şahit oldum maalesef. O yüzden daima kendimizi güvenceye alacağız. O aydınlatılmış onamı mutlaka yazılı olarak alacağız. Hiçbir zaman işimizi şansa bırakmayacağız.
Pardon, sözlü aydınlatmada tanık
Tanık olur. Tabii.
ve e, hekimin yanında çalışan personel kabul edilir mi?
Edilir, edilir. Yanınızda çalışan.
Tabii.
Yani bir kişi bile yeter ama iki kişinin olması daima iyidir. Şimdi burada şöyle bir sıkıntımız var. Özel durumlarda aydınlatma. Bu, bu verdiğimiz örnek e, yaşanmış bir olay. Bir ana rahmindeki bir cenin ve ceninde bir anomali var. Ve anomali görülebilecek durumda. Çünkü onun da görülmesinin safhaları varmış. Yani bazı anomali, anomaliler ultrason cihazıyla belirli bir zamana kadar görülemiyormuş. Bu belirli bir zamandan sonra görülebilecek bir anomali ama doktor bunu atlıyor, aileye bildirmiyor ve doğum gerçekleşiyor ve ya Down sendromlu bir çocuk veya uzuv eksikliği olan bir çocuk dünyaya geliyor. Tabii ki bunun bakımı Hem bir manevi zarar var hem de bunun bakımı için ek mali külfetler söz konusu. Burada doktorun sorumluluğu nedir? Mahkeme burada kararı çok açık. Bedensel veya ruhsal olarak özürlü doğan çocuğun bakımına ilişkin masraflar hekimden istenebilir diyor. Bunlar hekimden tahsil edilecektir diyor. Ama tabii burada böyle keskin bıçak gibi otomatik bir şey yok. Bu tür davalarda daima bilirkişiye gidiyor. Bilirkişiler de ya adli tabipler, adli tıp kurumu ya da üniversitelerin ilgili ana bilim dalları. Oradaki e, tabiplerden bir rapor isteniyor. İşte orada hangi cihazla ne kadar zamana görülebilir, standart tıp biliminin verilerine bakılıyor. Yoksa öyle bir cihaz vardır ki kişi gitmiştir, bu konuda uzmanlık yapmıştır, hayatını buna vakfetmiştir. Atıyorum tabii bu tamamen bilimsel değil, bu benim atışım. Daha birinci haftada anomaliyi görebilecek durumdadır. Hücre yapısından görüyordur örneğin. Bunu ben bilemiyorum. İşte onu orada bakılıyor. Ama bu kadar ayrıntılı şeye bakmıyorlar.
Mevis sitesi mi?
Bakılan şey standart bir tam teşekküllü devlet hastanesine gittiğinizde neyi görebilirler, neyi göremezler.
Yani ben size bilgisayar şifremi yani oradan geçelim. Bilgisayarı toplantı odası.
Şimdi burada bir hekim hatası problemi var. Hekim, hekim hata yaptı.
Toplantı odası birleşik şifresi anahtarı.
Bunu hastasına bildirecek mi, bildirmeyecek mi?
Ben şifre bilgisayarı.
Sizlerde uyanan cevabı hissedebiliyorum. Evet, hekim tabii ki hata yaptıysa bu hatayı bildirmek durumunda.
Yok hocam var mı? Yani ders farklı bilgisayar açılıyor. Mevis için değil.
Hayır değil. Çünkü bizde e, ceza hukukunda nemo tenetur ilkesi dediğimiz Latince kendi kendini suçlamama yasağı vardır.
Hani Mevis farklı. Öğrenci listesi için girebildiği sistem.
Hiç kimseden kendisini suçlamasını bekleyemezsiniz. Aynı zamanda ceza muhakemesi kanunu yeri de vardır. Birinci derecede yakınların da suçlaması beklenilmez. Nitekim bunlara tanıklık mahkemede örneğin tanıklık yapıp yapmayacakları, tanıklıktan çekinme haklarının olduğu hatırlatılır ve bu kişiler yeminsiz dinlenirler.
Bu şöyle hocam, e, Mevis şifresi bilgisayar açma şifresi istiyor.
Çünkü hiç kimse yakınını zorlamak değil, zorunda değil. Evleviyetle kişi kendisini suçlayamaz.
Yani zor derken şöyle hocam, bu program değil aslında da bu e, uygulama uygulama sistemleri var.
Şimdi diyeceksiniz ki burada bir e, ceza yok. Siz hatanızı bildirdiğinizde hem özel hukuk açısından bir sorumluluğunuz ortaya çıkabilecektir, çıkacaktır.
Öğrenci listelerini falan girebiliyor. Mevis e, hocam varsa şu anda bilgisayarı açma şifresi varsa toplantıları yükle.
Hem de devamında bir ceza soruşturmasıyla karşı karşıya kalmanız mümkündür.
E, toplantıdan sonra da o şifreyi yükleyebilirim dersiniz.
Ve burada vermiş olduğunuz söyleminiz sizin aleyhinize delil olarak kullanılabilir.
Hocam toplantı işaretini anahtar.
O yüzden böyle bir bildirim yükümlülüğünüz yok. Ancak aynı hastaya ikinci kez bir müdahale yapmanız gerekiyorsa ilk hatanızdan dolayı işte bu durumda artık bu hatayı bildirmek durumundasınız.
Tamam hocam.
Veya verilen bir Yargıtay on üçüncü Hukuk Dairesi'nin verdiği yeni tarihli bir karar, iki bin tarihli bir kulak burun boğaz mütehassısı yaptığı ameliyatta, burunla yaptığı ameliyatta iğneyi içeride unutuyor ve ne yaparsa yapsın bir türlü içeride bulamıyor, o şekilde kapatıyor.
Tamam hocam bilgisayarı açma. Yok hocam. Sizin üzerinize tanımlı olan derslerle ilişkilerini söylüyor. Tamam hocam.
Hasta kendisine geliyor gidiyor, işte burnumda ağrı var, şu var, sızı var. Ya bir şey olmaz diyor, alerjim vardır, geçer diyor. En nihayet başka bir doktora gittiğinde bu ortaya çıkıyor ve ameliyatla alınıyor. İşte doktor burada böyle bir şeyi unuttuğu için içeride artık burada hastanın sağlık durumunu daha önemli sayıyor Yargıtay. Bunu bildirmek durumundaydı diyor. Varsayılan rıza. Bunu daha çok beyin cerrahlığı karşı karşıya e, kalıyorlar veya kalp krizi geçirmiş e, olması halinde kardiyovasküler cerrahlar e, genellikle baş başa kalıyorlar bu sorunla. Kişi bilincini kaybetmiş. Acile getirmişler, ameliyat alınması lazım. Kendisini uyandırmayı beklemek veya uyandırmak müm- mümkün değil. Veya yakınlarından birisini bulmak mümkün değil. Mahkeme kararı almaya kalksanız çok uzun iş. Bu kişi ameliyata alınacak ve kurtarılacak. O zaman varsayılan rızayı kabul ediyoruz. Yani bu kişi sağlıklı olsaydı, bilinçli olsaydı daha doğrusu, yüzde doksan dokuz oranında bu cerrahi müdahaleye izin verecekti. Hatta doktorun ayağına kapı, aman beni kurtar diyecekti. Bu takdirde yapılan bir e, müdahalede artık varsayılan rıza var diyoruz. Ayrıca bir e, aydınlatılmış onam veya hastanın rızasını içeren bir yazı e, beklemiyoruz. En başta söyledim, e, doktorların şu an yaptığı işlemler adam yaralama olarak kabul ediliyor. İşte Türk Ceza Kanunu yirmi altıncı maddesinin ikinci madde fıkrasında düzenlenen mağdurun rızası olduğu için bir hukuka uygunluk nedeni var. Bu klasikleşmiş oy birliği olan görüş. Ben ve birkaç tane, bir tane daha bir ceza hukuku öğretim üyesi hocamız ise bu konuda farklı düşünüyoruz. Daha modern bir bakış açımız var Alman ceza hukukundan etkilenerek. Doktorun yaptığı bu işlemin ceza hukukunun bu kuralıyla e, karşılanamayacağını, aslında yapılanın suç olup hukuka uygunluk nedeniyle suç olmaktan çıkarılmadığını, mesleğin icrası gereği olduğunu, tıp biliminin icrası gereği olduğunu, bir hatalı durum olmadıktan sonra ceza hukukunun içeriğine girmediğini düşünüyoruz. Ama biz şu an çok e, azınlıktayız. Bunları e, zaten anlattım. Bunları geçebiliriz. Evet, hekimlerce işlenebilecek suçlar. İşte kasten öldürme yaralama, taksirle öldürme yaralama, insan üzerinde deney ve deneme. Bu önemli, özellikle temel e, tıp biliminde deney ve deneme yapıyorsunuz. Bir kere suç olması için suç farklıdır, hukuka aykırılık farklıdır. Ben biliyorum ki aramızda farelerle sıçanları kesen arkadaşlarımız var. Onlarınkiler
İnsanlar aşağıda
Onlar ayrı, onlar ölmüş hocam, insan değil. Şimdi bunu yaparken siz diyelim ki izin almadan yaptığınızda idari düzene aykırılıkta bulunuyorsunuz. Kabahat oluşturur. Bu ceza hukukunu ilgilendirmez. İdari düzene aykırılıktır. Mutlak surette insan olmak lazım. Peki deney ne, deneme ne? Aslında siz hepsine deney, deneme dediğimiz klinik deney. Ceza kanunu bu şekilde ayırmış. Deneyler, yaptığınız deneylerde genellikle insan unsuru olmadığı için bir rızaya gerek yok. Ama klinik deney dediğimiz denemelerde aydınlatılmış onamın çok daha geniş olması lazım. Çünkü henüz bir kesinlik olmamış veya kesine yakın sonuçlar elde edilmemiş yeni ürünleri veya teknolojileri deniyorsunuz. Bunun mutlaka olması lazım. Organ veya doku naklinde ceza sorumluluğu, bu çok sık karşımıza çıkan bir e, problem. Burada varsayılan rıza diye bir şey söz konusu dahi değil. Reşit olması, yani on sekiz yaşının üzerinde olması ve temyiz kudretine haiz olması. Yani ne anlıyoruz? Bilincinin tam olması lazım. Yani çocuklar, akıl hastaları, cezaevinde bulunan hükümlü veya tutuklar, tutuklular falan, bu hiçbir şekilde organ veya doku nakline e, izin veremezler. Ve buradaki tartışma şu. Doku naklinde ceza sorumluluğu var. Bu ticari amaçla yapıldığı takdirde dokuyu vermek de suç, aracı olmak da, aracı olmak da suç. Şimdi görüyoruz ki kuaförlerde kadınların saçlarından yapılan peruklar var. Saç doku mudur? Şüphesiz. Peki ticari amaçlı olmak üzere saçı kesiyorsunuz, kuaföre veriyorsunuz. Kuaför de aracılık yapıyor, başka birisine bu saçı takıyor. Suç oluştu mu? Bize göre oluştu. İstisnasız, çünkü burada bir rıza söz konusu değil. Ticari amaçlı olduğunda kişilerin rızası da suçu, eylemi suç olmaktan kaldırmıyor. İşte bu ceza hukukuyla tıp biliminin kesiştiği, e, açıklayamadığı durumlar. Çocuk düşürtme, bakın çocuk düşürme diye bir suç var. Gebe kadın açısından on haftadan sonra her ne olursa olsun çocuğu düşürür ise suçtur. Çocuk düşürtmede ise ister on hafta öncesi olsun, ister on haftası olsun fark etmez. Bu daima suç. on haftalığa kadar gebe kadının rızası ancak suç olmaktan çıkartıyor. on haftadan sonra gebe kadın rıza gösterse dahi suç olma hali devam ediyor. Bunun istisnası ise ki burada artık rıza da aranmıyor. Annenin sağlığı açısından rahim tahliyesi gerekli ise suç oluşmuyor. Kısırlaştırma ve hadımlaştırma, burada da yine tıp biliminin e, gerekliliği. Kısırlaştırmada kişinin rızası yeterli. Hadımlaştırmada mutlak surette endikasyon olması lazım. Tıp biliminin e, gereği olması lazım. Çünkü temel hak ve özgürlükleri doğrudan etkiliyor. Kişiyi hürriyetinden yoksun kılma e, çok karşılaşılır. Umarım biz karşılaşmayız. Faturayı ödemediğinde kişiler hastanede rehin alınıyorlar. Bizim için rehin almak diye bir şey yoktur. Kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçu vardır. Faturasını ödemiyorsa dahi çeker gider. Daha sonra e, hastanenin avukatı gider, cebri icra yoluyla parayı tahsil eder. Verileri hukuka aykırı olarak verme, bu çok gündemde. Hatta şu an bakanlığa bu yüzden gidiyorum. Çünkü e, kişisel verilerin korunmasına ilişkin kanun tasarısı şu an Bakanlar Kurulu'nun imzasında inşallah çıkacak. Çünkü A B, e, Avrupa Birliği fena halde bastırıyor bu konuda. Çok sıkı düzenlemeler geliyor. Bizim kurumumuzda bunların e, iyi saklandığını ve herkese bilinmediğini düşünüyorum. Ama çok basit bir şey. Ameliyata girdiniz. Örneğin jinekoloji ameliyatına girdiniz, çıktınız, yemekhaneye gittiniz. İşte ekip arkadaşlarınız, asistanlarınız o ameliyat hakkında konuşuyorsunuz. Orada kardiyolog arkadaşınız da geldi. Onunla da bu verileri paylaştınız. Suç işlediniz. Onun doktor olması bir şey değiştirmiyor. Suç işlediniz. Ancak isim vermeden vakayı tartışır iseniz bu anonimleştirmektir. Bilimsel bir yaklaşım tarzıdır. Bu konuda bir sıkıntı yok. Ama isim vererek o vakayla ilgili olmayan kişilerle, ekibinizin parçasında olmayan kişilerle bunu konuşuyorsanız yine suç işlemiş oluyorsunuz. Bir de tabii burada olmayan, benim çok sevdiğim ayrı bir suç tipi var. Ama bu burası için geçerli değil o. İhaleye fesat karıştırma. İhale fesat karıştırma da tıp mesleğinde inanılmaz sayıda e, çok görülür. Herhalde benim avukatlık yaptığım dönemde en çok baktığım suçlardan birisiydi. E, özellikle medikal tıbbi cihazların alımında e, çok fazla vardır. Ben bunu devlet kurumları olduğunda anlatıyorum ama burada zaten e, doğrudan alım yapıldığı için bir sıkıntı yok. Dediğim gibi bunun dışında da pek çok suç tipi var. Ama tek tek bunları anlatmak e, gerekli değil. Bir tek genital muayene, bunun nasıl yapılacağı ceza muhakemesi kanununda açıkça düzenlenmiştir. Bunun da mutlaka rızayla ve buradaki şartlara göre yapılması e, gerekiyor. Buna uyulmadığında yine suç oluşması, çok kolay suç oluşabiliyor bunlarda. Buradaki tavsiyemiz ki bunu jinekologlar daima uyuyorlar. Bu tür muayenelere girerken mutlaka yanlarında bir hemşire almaları ki e, tanık olsun, hemen suçlanmaları çok kolay olabiliyor. Tek tek suçları anlatmak e, istemiyorum çünkü epey zaman alıyor ama isteyenlere zaten bir makale halinde bunu hazırladım. E, e-mail'de atabilirim. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.